Evet arkadaşlar, bugün Temmuz ayının 31'i. Bugün sizlere cevizde en çok tercih edilen göz aşısı, bilezik göz aşısını anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, her ağaca uygun bir aşı tekniği var. Her ağacın daha kolay aşılandığı bir aşı tekniği var. Bunları zamanla uygulama yaparak ve tecrübe ederek öğreniyorsunuz. Biz bugün Ömer'le bilezik göz aşısını anlatacağız arkadaşlar. Cevizde en çok tercih edilen, yani başarı sağlanan bilezik göz aşısını anlatacağız. Arkadaşlar, bilezik göz aşılarında sizin en çok dikkat etmeniz gereken husus aldığınız kalemin pişkin olması. Yani şöyle bakın, bu tek yıllık sürgün. Her zaman göz aşılarında tercih ettiğimiz her zaman tek yıllık sürgün ve gayet pişkin. Bakın baş parmağımdan da kalın hatta. Ömer yakın çek. Gel. Bakın şuralarda iki tane gözümüz var arkadaşlar. Bir tanesi düğme göz, bir tanesi boyunlu göz. Biz şu düğme gözü, şu yaprağın dibindeki düğme gözünü aşıda kullanıyoruz arkadaşlar. Şu önemli değil. Şimdi bakıyoruz hangisini daha kolay çıkarabilirim, alabilirim. Bakın şu güzel. Arkadaşlar, bilezik göz aşılarında şöyle bir aparatımız var. Bakın. Bunu kullanabilirsiniz. Yani bundan edinebilirsiniz ama yani sürekli aşı yapmıyoruz. Yani yapmıyorsanız da yani bundan almanıza da gerek yok. Ben şimdi iki tane uygulama göstereceğim size. Bir tanesini bununla, bir tanesini normal çakıyla göstereceğim. Bakın şöyle şunu şöyle bu gözü buradan keseceğim arkadaşlar. Şöyle, hatta şöyle göstereyim. Şöyle, yani bu çakıyı kullanmamızın sebebi aynı ebatta kesmek için arkadaşlar. Tabi bakın aynı ebatta kesmek için dedim ama bu çakıyı da düz tutmak gerekiyor. Çakıyı düz tutmadım, onun için şey kaydı, şirazesi kaydı. Şöyle biraz düzleyelim bunu. Şöyle, evet. Çakıyı düz tutmazsanız <laughs> burada olduğu gibi çakının şeyi kayıyor. Gönyesi kayıyor. O zaman çakıyı kullanmanın bir anlamı kalmıyor yani. Şöyle. Arkasından bir çizik atıyorum.
Ve buradan bu gözü şöyle kaldırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Buradan da kaldırdık. Şurayı biraz daha çizelim. Güzel çizelim. Evet. Şöyle. Evet. Şimdi çakıyı elimizden bırakıyoruz. Ve bunu bütün göz aşılarında olduğu gibi bastırarak ve kanırtarak, yana kanırtarak çıkartıyorum. Şöyle çıt geldi. Bakın. Şimdi burada dediğim gibi burada iki tane göz var. Bir tanesi düğme göz, bir tanesi boyunlu göz üstteki, bir tanesi alttaki düğme göz. Bizim işimize yarayacak olan düğme göz arkadaşlar. Şuradaki boyunlu göz önemli değil. Şimdi bakın boyunlu göz şöyle göstereyim. Bakın boyunlu gözün şeyi çıktı. Orada anaçta kaldı ama önemli değil o dediğim gibi. Bize önemli olan ikinci alttaki göz. Alttaki göz yerinde. Şimdi aynı uygulamayı şurayı düzelteyim. Şurayı düzelteyim. Evet. Aynı uygulamayı arkadaşlar anaçta yapıyorum hemen. Şöyle buradan kalemde çıkarttığım kabuk kadar buradan kabuk çıkaracağım arkadaşlar. Zaten burada çift taraflı bıçağın kullanılmasının amacı da o. Yani aynı ebatta kabuk çıkarmak için kullanılıyor. Şöyle alttan arkadan çiziyorum. Bu kabuğu buradan komple çıkarıyorum. Evet. Şöyle komple aldım bakın. Şimdi bu çıkardığım gözü buraya takıyorum. O kadar güzel yerleşti ki şimdi Ömerciğim arkasından gel bu tarafa. Bak şurada ben göstereyim burayı. Arkadaşlar aşılarımızda, bilezik göz aşılarımızda şöyle arkada şu kadarcık bir boşluk kalması gerekiyor. Neden? Çünkü sıktığımız zaman biz bunu, şimdi biz bunu aşı bağımızda sıkacağız. Ama sıktığımız zaman buradaki şu iki kanat birbirinin üzerine çıkmasın diye çok az bir boşluk bırakıyoruz. Yarım santim kadar. Tam da tam güzel denk geldi. Orada bir boşluk kaldı.
Ömerciğim şu ekrana bir dokunabilir misin? Bu netlemiyor ya. Evet.
Biraz.
Evet, şimdi oldu bak. Evet. Tam bu kadar bir açıklık kalacak arkadaşlar. Bant ile sardığımız zaman bu açıklık biraz daha kapanacak. Şöyle olacak. Önemli olan şu altta ve üstte boşluk kalmaması. Arkada boşluk kalması hiç önemli değil. Hemen aşı bağımızla aşımızı sarmaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle gözümüz bu. Buradan üstten, hatta şurada çok az bir kesik bırakabilirsiniz. Ağaçta ağlama olmasın diye arkadan küçük bir kesik atabilirsiniz. Şöyle bunu sararak aşıya devam ediyorum. Burada önemli olan bunu sıkı sarmak, oturtturmak arkadaşlar. Şu iki gözün arasından da geçirdim. Hayır, olmadı. Bakın şurayı sağlam sarıyorum bir kere. Sarmam gerekiyor daha doğrusu. Ben bugün bunu neden saramıyorum? Ben anlayamadım. Evet. Şöyle. Hayır, bant arkada kaldı. Evet. Şöyle. Şuradan geçiriyorum iki gözün arasından. Önemli olan burada bu gözün buraya yapışması arkadaşlar. Bütün iş burada. Şöyle. En son şu bıraktığım şeyin üzerinden de sarayım diyecektim ama koptu. Tabi video çekerken muhakkak bir aksilik olacak ya.
Devam ediyorum sarmaya. Şöyle en son şu şeye bastırıyorum iyice otursun diye. Onun üzerinden tekrar sarıyorum. Şöyle şu iki gözün arasından tekrar geçiriyorum. Alttaki gözü sarmıyorum. Şöyle en son burada bağlıyorum arkadaşlar. Evet. Bu bizi biraz uğraştırdı. Bakın şimdi bununla şeyle yaptık. Çift taraflı bıçakla yaptık. Şimdi klasik aşı çakımızla yapacağız arkadaşlar. Hangi gözü alalım? Burada şu göz uygun. Evet. Bakın şöyle düz bir şekilde burayı şöyle kestim. Aynı işlemi aşağıdan yapıyorum. Bıçakla yaptığımız işlemi burada önemli olan şu şeyi, buradaki senkronu kaçırmamak. Evet. Şöyle şu gözü şuradan çıkaracağım. Çiziyorum arkasından. Bıçağın arkasıyla şöyle kalkmasına yardımcı oluyorum. Burada şuraları kestiğinize emin olun arkadaşlar. Çünkü kanırtırken burayı kesmezseniz kalkmayabilir bu kabuk. Göz buradan kolay kalkmayabilir. Kestiğinizden emin olduktan sonra buradan bastırarak ve kanırtarak bu gözü çıkarın. Çıt diye bir ses geldi bakın. Evet. Hemen gözümüzü kontrol edelim. Bakın. Hem düğme göz hem alttaki üstteki boyunlu göz hem alttaki düğme gözün iz düşümü içeride arkadaşlar. Şu ön gözden patlayacak. Gözümüzü aldık. Hemen burada bu gözü buraya takıyorum. Bıçağımla bunu burada sabitliyorum. Sabit tutuyorum. Buradan bir çizik atıyorum. Oynatmadan yukarıdan da bir çizik atıyorum. Sonra gözü alıyorum buradan. Sonra buradan bu kabuğu komple çıkaracağım. Biraz önce çift ağızlı bıçakla yapmıştık. Şimdi de klasik Çakımızla yapıyoruz. Aynı şey arkadaşlar. Uygulama aynı. Siz bunu tek çakıyla da yapabilirsiniz. Çizdim. Kabuğu kaldırdım. Şurada biraz bir alanı tuttu. Evet. Evet. Kestik. Kabuğu kaldırdık. Bu kabuğun yerine çıkardığımız gözü buraya takıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın burada biraz bol geldi. Aşağısı normalde fidanın aşağısı kalındı. Burada biraz bol geldi bu. Ne yapıyorum? Bakın. Biraz bol geldi. Ne demiştim? Tam orada yarım santim bir açıklık kalacak demiştim. Şimdi bu gözü buradan alıyorum. Şuradan bir parçayı kesiyorum buradan. Yarım santimlik bir parçayı kesiyorum. Şuradan da öbür tarafından da bir yarım santim kestim. Çünkü sıktığım zaman birbirinin üzerine binmemesi için. Bakın şöyle de gösterebilirim. Evet. Biz niye böyle zorluyoruz kendimizi? Evet. Evet şöyle bakın. Sıktığım zaman bunu zaten bantla sıkmaya başladığım zaman bunlar tamamen örtüşecek. Örtüşmese bile önemli olan şu altın ve üstün örtüşmesi. Buradan kaynama yapıyor. Bakın şöyle sıktığınız zaman, şöyle elinize sıktığınız zaman burada şu kadarcık bir açıklık kalması gerekiyor. Hemen aşı bandımızla şöyle sarmaya geçiyorum. Ve biraz uzaltalım. Diğerini göz bu tarafta kalmıştı. Bu da bu tarafta kalsın. Çünkü arkasını da nasıl sardığımızı göstermek için o tarafta kalsın. Arkadaşlar bu uygulamalar aslında çok basit. Biz bu uygulamaları çok seri bir şekilde yani yapabiliriz. Ama size bütün detaylarını anlatmak için mümkün mertebe daha yavaş, anlaşılır bir şekilde yapmaya gayret ediyorum. Onun için ya bu hoca da acemi mi, niye <laughs> böyle iş görüyor demeyin. Aslında bu aşılar çok basit. Yani şu aşıyı bir dakikada yaparım normalde. Ama tabii bütün detaylarıyla anlatmak, göstermek istediğimiz için biraz teferruatlıymış gibi geliyor burada videoda anlatırken. Aslında gayet basit bir aşı tekniği. Şöyle parçasıyla bağladım. Şimdi arkadaşlar Bu arada hava sıcak. Biraz terledim. Şimdi iki tane aşı yaptık. Bir tanesini normal şu çift ağızlı bıçağımızla yaptık. Bir tanesini de normal çakıyla yaptık arkadaşlar. İster bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da alıp kullanabilirsiniz. Ama ben yani senede bir tane iki tane BİLEZİK göz aşısı yapacağım. Buna gerek yok derseniz şu aşıyla da bunu gayet pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın. Burada önemli olan şu gözün buraya kolayca oturması. Şimdi bu aşıda şöyle üstten şöyle arkadaşlar düğüne denk geldik. Ömerciğim ne yapalım? Videoyu durduralım mı? Durduralım. Durdur. Arkadaşlar dediğim gibi video çekmeye başladığınız andan itibaren sesler, gürültüler, <laughs> yani seyyar satıcılar hepsi bulunduğunuz bölgeye yakın eder. Onun için. Şimdi aşımızı yaptık. Bu aşıda bir ince püf noktası, hemen bir karış üzerinden kesmiyorum. Biraz gölgelik olması için biraz üstten kesiyorum şöyle. Biraz gölgelik bırakıyorum. Bu aşıyı 15-20 gün içinde kontrol edeceğim. Gözlerim yeşil duruyorsa, sağlam kalıyorsa bir karış üzerinden tekrar keseceğim ve bu aşının sürmesini sağlayacağım arkadaşlar. Eğer bölgenizde mesela siz bu aşıyı Ağustos'un 15'inde yaptınız. Ağustos'un başından önce yapamadınız mesela. Yani bugünlerde yapamadınız. Bu aşıyı hem durgun olarak hem sürgün olarak yapabilirsiniz. Bu aşının en ideal zamanı Temmuz'un başından Ağustos'un 15'ine kadar olan şu sürgünlerin, göz aldığımız sürgünlerin pişkin hale geldiği Temmuz'un başından Ağustos'un 15'ine kadar olan zamandır arkadaşlar. Eğer Temmuz'un başından Ağustos'un 15'ine kadar bu aşıyı yapacaksanız, yani bu aralıkta yaparsanız sürgün göz aşısı, Ağustos'un 15'inden sonra yaparsanız da durgun göz aşısı olarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, cevizden çok tercih edilen bilezik göz aşısını bugün anlattım. Ömer kamerada bugün yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize bol aşılı günler.